Evet değerli arkadaşlar, bugün Karaköprü Belediye Başkanlığımızdayız. Dün meclisimiz tarafından bir seçim gerçekleşti. Karaköprü Belediye Meclisi yapmış olduğum seçim neticesinde Metin Baydilli kardeşimizi Karaköprü kalan 3,5 yıl süre için belediye başkanı olarak seçmiş oldu. Metin Baydilli teşkilatımızdan gelen, gençlik kollarımızdan gelen, AK Parti'nin çatısı altında siyaset yapan, AK Parti'nin yetiştirmiş olduğu kişiliklerden bir tanesidir. Dün Sayın İsa Kızıldemir ve Metin Baydilli'nin bir yarışı söz konusuydu. İkisi de dediğim gibi AK Parti'mizin değerli mensupları. Biz burada sadece ve sadece Karaköprü ölçeğinde düşünen bir yapıda değiliz. Karaköprü içinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı anlamda, başkan anlamda seçmiş. Şanlıurfa'nın tamamına hizmet götürme noktasında Karaköprü Meclisi, Karaköprü halkı, Karaköprü çalışanları, Karaköprü'de emek veren tüm kadro bir değer olarak Şanlıurfa hizmet noktasında bir değişikliğe gidilmiştir. Bu değişiklik inşallah ilçemize, ilimize, partimize hayırlı sonuçlar verir. Siyasi yaşamda muhakkak suretle yarışlar esastır. Demokrasinin gereğidir. Önemli olan iradenin tecelli edilmesidir. Önemli olan Karaköprü ilçesine hizmeti getirebilecek bir kadronun, bir birlik ve beraberliğin oluşturulmasıdır. Biz önümüze bakıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bana düşen sorumluluk seçilen kardeşimizin yanında olabilmek, ona yardımcı olabilmek, Karaköprü insanının yanında olabilmek, Karaköprü insanlarının sorunlarını çözebilme noktasında gerekli olan sorumluluğu taşıyabilmektir. Bunu yapacağız. Ben Metin kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bundan sonraki noktada Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yanında olduğum, bir abisi olarak, bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kendisiyle birlikte çalışacağımızı, kardeşimizin de başarılı olması gerektiğini, ilçesine güzel hizmetler gerçekleştirmesi gerektiğini, adilane bir noktada Karaköprü kaldığı yerden Devam etmesi gerekiyor. Sonuçta her ne sebeple olursa olsun bu makamlar gelip geçicidir. Bu makamlar halkın makamlarıdır. Bu makamların sahibi tüyü bitmemiş olan yetiminden tutun ta köyde yaşayan hacı amcanın yeridir. Bu bilinçle, bu şiirle hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu ilkeyle hareket ettiğimiz sürece biz Allah'ın izniyle muvaffak oluruz. 1 Kasım seçimlerimiz geliyor. AK Parti olarak biz artık alanda seçim hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. Biz bir grubuz. Bir ve beraberiz. AK Parti'nin yetiştirmiş olduğu bir genç bugün Karaköprü Belediye Başkanı'dır. Bunu da biz gururla söylüyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Allah yolumuzu açık etsin. Rabbim bizleri utandırmasın diyor. Hadi Allah hayırlı olsun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli belediye meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte bugün burada devir teslimi gerçekleştirdik. Malumunuzdur, boşalan Büyükşehir koltuğuna Karaköprü'de başarılara imza atan Avukat Nihat Çiftçi Başkanımız seçildi. Boşalan Karaköprü Belediye Başkanlığı koltuğuna da belediye meclis üyesi arkadaşlarımızdan İsa Kızıldemir Başkanımız ve ben talip olduk. Demokratik bir yarış içerisinde bu işe girdik. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın teveccühü bizden taraf oldu. Tabi burada Metin Baydilli kazanmadı. Burada İsa Kızıldemir kazandı. Burada AK Parti kazandı. AK Parti teşkilatı kazandı diyorum. İsa Kızıldemir Başkanımız da ben de AK Parti teşkilatından gelen birer bireyiz. İnşallah bu saatten sonra da birlik, beraberlik içerisinde Karaköprümüze en iyi hizmeti yapacağımızı düşünüyoruz. Bize düşen Karaköprü halkını düşünmek, Karaköprüleri düşünmek, Büyükşehir'i düşünmek, Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte birlik beraberlik içerisinde en iyi hizmeti yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.